o alemlere rahmetti. Kafir de ondan istifade etmiştir. Mümin istifade etmektedir. Ediyor. Günümüzün müminleri edecektir. Ve onu tam temsil ettikleri zaman o abu hayat kaynağının ne demek olduğunu o zaman anlayacaksınız. Ve demin bir münasebetle arz ettim. Harisun aleykum. Size çok haris. Onun gözünde nesiniz bir bilseniz, bir bilseniz nesiniz Kim bilir eğer Allah halimize ait perişaniyetleri onun ruhuna duyuruyorsa selati selamları duyurduğu gibi ve selati selamlara ve aleykümselam dedirttiği gibi eğer perişan hallerimizi de ona intikal ettiriyorsa kim bilir ne ızdırap çekiyordur. Nasıl üzgündür. Çünkü yine hadislerde görüyoruz ki cennete girdikten sonra ümmetinden bazılarının günahlarıyla cehenneme du doldurulduğunu duyunca cennette durmayacak, dışarı çıkacak, başını yere koyacak, karışa geçecek, mahşerde yapacak dünyada yaptığı gibi, o zaman yapacak mahşerde yaptığı gibi. Kim bilir ne kadar mütesir olacaktır. Ama o yüce ruhu üzmemek, tasalandırmamak için ihtimal Rabbim göstermek murat buyurduğu şeyleri gösterir. Belki şu camide sizin halinizi gösterir. Belki ileriye matuf mealinizi gösterir. Ama katiyen melalinizi göstermez. Onu üzmez. Ümit ediyorum. Harisun <laughs> aleykum bir bilseniz. Nesiniz onun gönlünde ve gözünde? sizi adeta gözünden kıskanır. Haris tabirini kullanıyor Kur'an-ı Kerim. Size karşı çok hırslıdır. Amanın bunlar zayi olur diye kalbi dir, -dir titrer. Aman hepsi olsa, aman inansalar, bir yerde tadil ederken فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسَكَ ala آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَد۪يثِ Şu Kur'an-ı Kerim'e inanmadıklarından, şu sözler sözüne inanmadıklarından dolayı teessüften neredeyse kendini öldüreceksin. Kendini öldürecek kadar üzüntü duyuyordu. Tasa içindeydi. Bu Allah Celle Celaluhu tadil buyuruyor. Ve bil Rauf rahim ben o noktaya getiriyorum. Müminlere karşı o rauf ve rahimdi. Ağlayan oturur ağlardı inleyenle oturur inler diye. Sadece insanlarla değil, sadece insanlarla değil, onun sözleri içinde bir kadın bir kediyi bağladı, salı vermedi ki kendi ihtiyacını görsün, yesin karnını doyursun. Evde tuttu, o yüzden o kadın cehenneme girdi buyuruyor. Ve bir bahiye, iffetini tam koruyamayan bir kadın, işte böyle bir sıkışıklığa maruz kalmış, bir köpeğe su verdiğinden dolayı da bağışlayın. Allah Celle Celaluhu ona istikamet verdi, düzeldi ve sonra da cennete girdi buyurur. O bütün mahlukata derin bir şefkat nazarıyla bakar. Onun şefkatine ondan sonra kimse ulaşamamıştır. Ondan evvel ulaşılamamıştır ki ondan sonra ulaşırsın. Umanizmada nereye gidilirse gidilsin. İnsanlıkta nereye gidilirse gidilsin. O iş ne seviyede temsil edilirse edilsin, en büyük temsilciler ancak onun kapı kulu olabilirler. Bil mu'minine rahim. Müminlere çok şefkatlidir o.